Küçüktüm, ufacıktım, top oynadım, acıktım. Buldum yerde bir erik, bunu sen mi çaldın dediler. Koştum elin ardından, günler günleri kovaladı. Kendimi yakaladım, koşarken kendimi. Kendimi yakaladım, kaçarken kendimi. Kendimi yakaladım, koşarken kendimi. Kendimi yakaladım. Kendimi. Arkadaşlar yine Yaşar Kut'tan bir eser yapıştırdık. Hemen başlıyoruz. Deniz Kuvvetleri devam ediyoruz. Dördüncü videomuz mu oldu arkadaşlar? <clears throat> Kültür ve medeniyet biraz ağırdır biliyorsun. 5 tane sorunuz var bununla ilgili. Hatırlatmalarımı yapayım. Yine oynatma listelerine dalınız efendim. Ve oralarda sevgili arkadaşlar herhangi bir eksiğiniz varsa konu anlatımlarında ayrıntılı bir şekilde şekille şukulle haritalarla anlattığımı göreceksiniz. Yapıştır abi onları. Şurada kalmış ne kadar? Ki yetiştirebilirsin. Şu anda başlasan bile yetiştirirsin. Tarihin en büyük özelliği o arkadaşlar. Emeğini verirsen karşılığını alırsın. Bak matematik yardırıyoruz öyle. Trigonometri çözeceğim ben diyor. 2 ay yardırıyor bir tane. Netini bir tane fazlalaştırıyor. Bizde öyle bir şey yok işte. 27'de 27 çakabilecek potansiyele sahipsin. Biz de incik cincik soruları zaten yakalamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar baktın orada kültür ve medeniyet şimdi yardırıyoruz da. Dedin ki ben özet istiyorum. Özetler de var abi orada. Bir saatte mesela Ottoman Empire'ı bitirdim. Bir saatte Milli Mücadele'yi bitirdim. Özetlere de girebilirsin. Bir de arkadaşlar 2014 KPSS diye böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 giden bir seri var. Onları yapıştırın. Bir de eğer şeyse taze taze sorular var orada. KPSS 2024 lisans ön lisans tarih soru çözümü. Orada arkadaşlar 15 15 15 ayırdım ünite ünite. Çağdaş istiyorsunuz ya. İşte orada 18'den itibaren çağdaş başlıyor. Hatırlatmalarımı yaptım. Artık yeter geç dediğinizi duyar gibiyim. Deniz kuvvetlerine geçtik. Arkadaşlar karayı hallettik ama karada bir sürü birim var. O birimleri aha burada ordu teşkilatına verdim. Osmanlı donanmasını ilk kez Orhan Baba mı şey yapıyordu abi? Oluşturuyordu. Yapıştır. Karesioğulları Beyliği topraklarını ele geçirdikten sonra Karesioğulları'nın donanmasına da el koyuyorlar mı? 17 tane küçük gemisi varmış. Genelde bizimkiler neydi? Kadırga. İnce uzun. Doğru mu? Ve kürek abi. İnsan emeğiyle. Doğru mu? Mesela bunların büyüğü kalyon mu? Kalyon ver abi şeyi. Yelkenliği ver rüzgara gitsin. Doğru mu? O yüzden biz coğrafi keşiflere giremedik, çıkamadık. Ve şuna dikkat edin. Kadırga yerini kalyonlara bırakması, kalyon yapımına ağırlık verilmesi ne zamandan itibaren? Bu soruyu da hala bekliyorum bak yıllardır. 1669 nedir? Girit 24 sene sürdü arkadaşlar Girit kuşatması ve çok zor aldık. O yüzden dediler ki ulan kadırgalar bir işe yaramıyor. Ha.
Kalyona bari dönelim. Doğru mu? Kalyon yapımına ağırlık verilmesi bir dönüm noktası Girit kuşatması olacak. Dikkat. Yalnız kadırgaların da bir avantajı var. Hızlı, seri hareket ediyorlar. Doğru mu? Manevra kabiliyetleri yüksek. Peki Osmanlı Devleti'nin ilk amirali denizi çok seven Karamürsel Alp. Beni demiş Gelibolu da yere gömün, denizin hemen kıyısına gömün demiş. Gerçekten vasiyetini de gerçekleştirmişler. Ben deniz görmeden yaşayamam demiş. Donanma komutanına Kaptanı Derya mı dediler abi? Donanma askerlerine benim ismimi verdiler, Levent. Ve 16. yüzyılda altın çağını yaşayan Osmanlı donanmasının ünlü denizcileri arasında mesela kim var? Kızıl Reis, Barbaros Hayrettin Paşa. Doğru mu? Onun bir de biraderi vardı, Oruç Reis'ti değil mi? Piri Reis ve Seydi Ali Reis gibi önemli kişiler yer alıyor. Arkadaşlar bunlar bir kısmı Piri Reis, Seydi Ali Reis ve Murat Reis. Bunlar Hadım Süleyman Paşa. Hani Kanuni zamanda nereye çıkmıştı abi? Hint deniz seferlerini hatırla. Peki bu dönemin belli başlı tersaneleri İstanbul, Gelibolu, Rusçuk, İzmir, Sinop, Basra ve Süveyş'te açılmıştır. Ve Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar ilk deniz savaşı Çelebi Mehmet zamanında yaşanıyor ve Venedik'le yapılıyor. Osmanlı Devleti bu savaşta yeniliyor. Çalı Bey ki o şeyi komutanı filonun şehit olacaktır abi. Bu savaşta şehit olacaktır. Daha sonra biz coşuyoruz ki 16. yüzyılda denizlerde borumuzun öttüğü zamandır. Bunun da etkisi etkileyen kim oldu? Barbaros abi. Barbaros. Arkadaşlar Barbaros Hayrettin Paşa kim biliyor musunuz? Cezayir korsanı. Osmanlı bir teklif götürüyor Cezayir korsanına. Diyor ki gel diyor Kaptanı Derya ol. Başa geç. Evet. Biz de seninle yürüyelim, coşalım. Barbaros da bunu kabul etmiştir. Peki arkadaşlar şimdi ordu teşkilatına bak. İstersen fotoğraf al buradan. Bak kara kuvvetleri Kapıkulu ordusu içerisinde adı üstünde kapının kulu derse devşirmeler mi abi? Evet. Master Degree Fatih'le ön plana çıkacak her alanda hem orduda hem de söyle nerede? Devlet kademesinde abi. Peki kapı kulu piyadeleri adı üstünde arkadaşlar kapının kulu ya. Bunlar mayışlı mayışlı mayış alıyorlar mayış. Tımarlı sipahilerde mayış var mıydı? Yok. Peki şimdi bak yayalara bak. Yayalar. Bir de süvariler var, atlılar var abi. Süvariler, yayalar. İkiye ayırdık mı? Temel. Peki şimdi bunun içerisinde arkadaşlar Acemi Oğlanlar Ocağı. Acemi Oğlanlar Ocağı. Devşirmelerin ilk eğitildiği yer midir abi? Master Degree. Devşirmelerin ilk eğitildiği yer. 1. Murat açmıştı ya. Peki Yeniçeriler, padişahı koruyan yaya kuvvetler. Hemen merkez ordusunun içerisinde padişahın etrafını sararlar. Peki cebeciler abi silahlardan sorumlu sınıf. Bakımlar şunlar silah bakımlar bakımlarını da yaparlar. Topçular top dökümünü döküp kullanan sınıf oluyor. Top arabacıları da topları cepheye taşıyan sınıf. Bak hepsinin ayrı bir sınıfı var. Lağımcılar arkadaşlar böyle düşmanın ne yediğiyle ilgilen iğrenç bir şey değil. Kuşatmalarda yer altında piti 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 köstebek gibi çalışan şeyler değil mi? Bunu Girit kuşatmasına çok iyi görüyoruz ha.
Bizim lağımcılar Rodos'ta da arkadaşlar. İstanbul'un fethinde de öyle. Lağımcı alttan ne yapıyor? Fiti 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 fiti. Onları lağımcıları tespit edebilmek için tef kullanıyorlarmış, biliyor musun? Tefin üzerine böyle hani gerdirilmiş deri düşün. Üzerine böyle çakıl taşları koyuyorlarmış. Bakıyorlarmış, ölçüyorlarmış. Buradan bir ses geliyor mu? Bakıyor. Tın tın zıpladıkça o ha, burayı kazın diyorlarmış. Peki humbaracı arkadaşlar bir çeşit havan topudur. Bunu yapan sınıftır. Humbaracı ocağını ileride Humbaracı Ahmet Paşa Batı tarzında ne yapacaktı? Modifiye edecekti. Hatta ne demiştik? Batı tarzında ıslah edilen ilk ocağımız bu olacaktı. Bostancılar da sarayın güvenliğini sağlayan sınıf. Hani bu sahil saraya yakın yerler, bostan, burada güvenliği sağlarlar. Süvariler arkadaşlar silahtarlar ve sipahiler ki savaş sırasında padişahın otağına bak buralara dikkat edin. Otağı koruyanlar ne abi? Silahtar ve sipahiler. Bunlar atlı askerler mi? Yes. Master degree. Ulufeciler var. Sağ ve sol ulufeciler. Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Savaşta ve barışta saltanat sancaklarını koruyor. Sancakları koruyan ulufeciler. Peki hazineyi ve ordunun ağırlıklarını koruyan da sağ ve sol garipler. Tekrar. Silahtarlar, sipahiler otağdan sorumlu. Doğru mu? Sağ sol ulufeciler sancaklardan sorumlu. Sağ sol garipler ordunun ağırlıkları ve hazineden sorumlu. Geç. Peki arkadaşlar kara kuvvetleri içerisinde bir de en kalabalık grubu oluşturan kim vardı? Söyle. Eyalet askerleri içerisinde artık eyaletlere taşraya indik. Tımarlı sipahiler artık çok anlattım yeter. Atlı askeri sınıftır. Hazineden mayış almazlar, topraktan beslenirler demiştik ya. Mayışı neden alıyorlardı? Bundan önceki videoyu izle. Tımar, iltizam, malikane, cillop gibi anlattım. Ve buradan yetişirler. Akıncı arkadaşlar ordunun önünden giden keşif. Yani savaşa ne diyelim, savaş başlamadan önce bunlar bir giderler, kolaçan ederler akıncılar. Doğru mu? Azaplar arkadaşlar savaş sırasında ilk hücumu yapanlar. Azap. Azap. Genelde bekar erkekler miydi? Nasıl olsa geride kimse yok. Sal gitsin. Yaya ve müsellemler arkadaşlar zaman içerisinde bak Orhan Baba'nın ilk açtığı ne derim kurduğu düzenli orduydu ya. Yeniçeriler öne geçince köprü tamiri ve yol yapımında görev almışlar. Geri hizmete gittiler yaya ve müsellemler. Peki yörükler var abi, siper kazıyorlar. İşte kale tamiri, yol açma bunlarla görevli. Deliler abi bu şeyler TRT'de miydi dizisi? Heh, orada böyle kelebek gibi açılıyor ya adam. Üzerinde değişik maskeler böyle satanik gibi böyle maske şey yapıyorlar. Boyanıyorlar. Adamı korku versin işte. Sınır boylarında görev yapan korkusuz süvari birlikler. Sakalar arkadaşlar su taşırlar. Susuz olmaz. Beşliler her beş kişiden bir alınıyor aileden. Sınırlardaki kaleleri koruyorlar arkadaşlar bu birlikler. Her beş haneden bir kişi alındığı için. Gönüllüler var. Bir de ünlüler var.
Şeye gider. Acun Ilıcalı'nın birlikleri. Sınırdaki şehir ve kasabaları koruyan askerler. Sınırlar bunlarda. Bir de arkadaşlar yardımcı kuvvetler var. Ne yapıyor seninki? Bağlı beylik ve devletlerden yardım istiyor savaşa gittiğinde. Buradan gelen kuvvetler geç. Osmanlı Devleti'nde savaş organizasyonu acaba nasıl yapılıyordu? Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti genelde bahar aylarında Mart gibi yola çıkar mı abi? Kış gelmeden de geri dönmek zorunda, doğru mu? Biz Viyana'dan niye geri döndük zannediyorum. Mart'ta çıktı. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Abi bir iki ay var Viyana'yı düşürmen için. Doğru mu? Kış bastırmaması lazım. Karasal iklim. Yapılan savaşlar yaklaşık 6 ay devam ettiği için askerin iaşesi, yiyecek, içeceği, ihtiyaçları, savaş araç gereçleri için ayrı bir bütçe oluşturuluyor. Bak bu bütçe mukata araziler, kürekçi bedelleri ve cizye gelirlerinden oluşuyor. Ayrıca reayadan savaş durumunda ek vergiler alınıyor. Mesela arkadaşlar olağanüstü hallerde alınan avarızı divaniye. Bak vergilerde göreceğiz bunu. İmdadiye, seferiye ve sürsat gibi isimler verilen gelirlerde. Bunları vergilerde anlatacağım. Ve yol güzergahında ordunun konaklayacağı menzil. Arkadaşlar menzile dikkat. Buralarda menzil denilen yerlerde ambarlar koyuyorlar ki aç kalmasın millet. Ve eyalet askerleri için ordunun en kalabalık kısmını oluşturan tımarlı sipahiler tımar olarak kendilerine verilen topraklarda yaşıyorlar. Tımar sahipleri aldıkları gelir karşılığında Cebelü, bundan bahsettiğim yeter artık. Kırım askeri kuvvetleri de orduya eşlik ediyor. Hani bağlı beylik devlet dedik ya. Peki sevgili arkadaşlar Osmanlı'da hukuk nasıldı ona bakacağız. Şimdi bak Osmanlı'da hukuk sistemi aslında 3 ayak üzerinde yükselir de. Şimdi ondan önce kamu nizamını korumak ve kendisinden önceki Türk İslam devletlerinden birçok kurumu ve hukuki yapıyı örnek aldı. Yapıştır. Hepsi birbirinin devamı zaten. Ancak bunu yaparken Türk İslam devletlerinden miras aldığı hukuki yapı üzerinde çağın ihtiyaçlarına göre değişiklik yaptı. Hukuki yapıya yeni şeyler kattı. Bak bunları ihmal etmedi. Ve arkadaşlar 3 şey üzerinde yükselir. Dikkat! 3 ana temel. Örfi hukuk kaynağını nereden alır abi? İlk Türk devletleri töre töre yazısız hukuk kuralları var ya. Bu oldu sana örfi hukuk. Peki şer'i hukuk kaynağını nereden alır? Kur'an-ı Kerim ve hadislerden. Bir de arkadaşlar fethedilen bölgelerde önceden uygulanan kanunlar pek dokunmadı buna. Mesela Kıbrıs almışlar ya. Getirin la bakayım daha önceden uygulanan kanunlar neler? Bakmışlar, ha bunlar uygun. Tamam devam etsin demişler. Yani Osmanlı pratiktir ha o anlamda. Öyle geleyim de hepsini değiştireyim illa benimki olacak demeli. Peki Osmanlı Devleti önceki Türk devletlerinde olduğu gibi neydi? Bu temel felsefe adalet mülkün temelidir. Devlet adalet üzerinde yükseldi, hatırla. Peki devleti yönetenler İslam dininin toplum düzeni ve fertler arasındaki ilişkiler konusunda koyduğu emir ve yasaklardan oluşan şer'i hukuka önem verdiler. Tabii ki. Arkadaşlar şer'i hukuka neler giriyordu? Hatırla, medeni hukuk kuralları. Evlenme, boşanma, velayet, miras bunlar hep kadılarda. Peki daha örfi hukuk dersek?
Daha çok siyasi olaylar. Devlete baş mı kaldırdın örfi hukukta yargılanırsın. Peki şer'i hukukun dışında kalan konularda ise önceki Türk devletlerinde ki hukuk uygulamalarıyla padişahın emir ve fermanlarından oluşan örfi hukuku kullandılar. Peki Osmanlı Devleti'nde hukukun düzenlenmesi yetkisi padişaha ait oldu. Örfi hukuk. İslam hukukunun temel prensiplerine aykırı olmama şartıyla kendisi kanun yaptığı, kanun koyabildiği. Ha? Fatih Kanunnamesi abi. Peki Şeyhülislam, Kadıasker, ulema ve nişancı kanun koyma konusunda dikkat. Bak Şeyhülislam 1, 2, Kadıasker, ulema ve nişancı da yardım etti. Niye? Şer'i yasalara söyle aykırı olmasın diye. Doğru mu? Bak Kadıasker'in olması, Şeyhülislam'ın olması çok normal, ulemanın olması. Bir de burada nişancıyı almışlar. Dirlik, ekonomi. Peki Osmanlı hukukunda herhangi bir konuda ilk olarak arkadaşlar şer'i hukuk kuralları dikkat alınıyor. Dikkat! Ele alınan konuyla ilgili şer'i bir hukuk yok mesela. Yapacak bir şey yok. O zaman örfi hukuk kuralları devreye giriyor. Doğru mu? Yani Osmanlı hukuk anlayışında örfi hukuk ile şer'i hukuk birbirini tamamlıyor. Doğru mu? Birbirini tamamlayarak devam ediyor. Peki 2. Murat döneminde Fatih'in babası biliyor. Örfi hukuk devlet teşkilatında tam olarak yerleşiyor. Tamam. Ve Osmanlı Devleti'nde çeşitli konularda hazırlanan kanun ve nizamlara kanunname denilmiş. Anlatmıştım kanunname belli bir konuda bir hükümlerin bulunduğu, değil mi? Yani belli bir konuda hükümlerin bulunduğu direkt imzalı, yani tuğralı şeyler, emirler. Osmanlı Devleti'nde ilk kanunnameyi Fatih Sultan Mehmet, Kanunname-i Ali Osman demiştik. Fatih Kanunnamesi olarak bilinir ve burada vergi sistemi var. Devlet teşkilatıyla ilgili düzenlemeler var. Ve arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde kanunnameler padişahın fermanı üzerine nişancı tarafından hazırlanıyor. Bunu kaleme alanlar nişancıydı ya, yazışma işleri hatırla. Ve hazırlanan bu kanunname Sadrazam'ın başkanlığında toplanan Divan-ı Hümayun'da görüşülüyor. Ve Divan-ı Hümayun'da son şekli veriliyor ve kanunname padişaha arz ediliyor. Ve padişahın onayından sonra nişancı tarafından dikkat, divandaki kararlar neye yazılıyordu abi? Mühimme defterlerine kaydediliyor ve yürürlüğe giriyor. Bak sistem böyle. Peki Fatih Kanunnamesi'nde vergi, devlet teşkilatı dedik ya, özelliklerine de bakalım. Bak büyük bir kısmı kendisinden önceki kanunların bir araya getirilmesi, örfi hukukun bir araya getirilmesi. Yani kendisi de koydu bir şeyler ama daha çok geriden geliyor. Merkeziyetçi bir hepsi arkadaşlar Fatih'in yaptığı unutma. Pek çok hamle hep kendi otoritesini ve devlet otoritesini merkezi otoriteyi artırmaya yöneliktir. Ve bu hukuk konusunda köklü değişiklikler yapıyor. Fatih mutlak hükümdarlık haklarını devleti belli bir amaca göre düzenleme ve örfi kanun koyma doğrultusunda kullanıyor ve kanun hükümdarı olarak tarihe geçiyor.
Yani örfi hukuku kendi otoritesini artırmak, merkezi otoriteyi artırmak için kullanmıştır. Ve bu kanunnameyle hatırla, bunu defalarca söyledik. Nizamı size sordular arkadaşlar ne için diye. Nizam-ı alem için. Neydi? Karındaşların katli vaciptir. Kardeş katlini yasal hale getirdim abi. Bir de ne demişti hatırla. Birinci Murat ülke benim ve oğullarımın malı dediydi. Bu ne dedi? Ülke benim, sadece benim malımdır dedi. Padişahın malıdır dedi. Ve Fatih arkadaşlar eski Türk geleneğinden, tecrübelerinden faydalandı. Şerri esasların yanında devletin işleyişiyle ilgili meselelerde kendi iradesiyle ayrı bir kanunname daha çıkardı. Yani Fatih Kanunnamesi'nin dışında bir kanunname daha var. Ve Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşlar hazırladığı kanunnamelerin birinci bölümünde devlet teşkilatı var. Nizamı ile ilgili kurallar. İkinci bölümde reayanın işte vereceği örfi vergiler yer alıyor. Vergiyle ilgili. Ve Fatih döneminde Tanzimat dönemine kadar yürürlükte kalıyor arkadaşlar Kanunname Ali Osman. Ve tımar sistemi, işte nizamı, reaya, sipahi, mali hükümler ve bu konuları içeriyor. Teşkilat kanunnameleri, protokol kuralları, devletin idari organları ile devlet memurlarının idari suçlarını kapsıyor. Çok önemli değil. Fatih Sultan Mehmet'in hüküm içeren birçok kanundan başka bir devlet teşkilatına diğer de yönetim, maliye ve ceza alanlarına yönelik olarak çıkardığı iki kanunnamesi daha vardır. Çok önemli değil. Bundan bir soru yapmıştım arkadaşlar, şuna bir bakın. Eğer iki kişi kavga etse ve birbirinin yakasını yırtsa kadı bunları dövsün, ayrı bir ceza vermesin. Eğer kavga edenler birbirinin saçını ve sakalını yolarsa kadı bunlara 20 akçe ceza. Yok, bundan yapmadım, yanlış. Geç. Diğer kanunnameler Yavuz Sultan Selim'in var abi. İkinci Bayezid Kanunnamesi'nin genişletilmiş şekli ama Kanuni'nin bunları açtı ve kanunname yapmış. Kadıların kendi mahkemelerinde uygulaması amacıyla bu kanunlar ilan edildi. Peki bu dönemde arkadaşlar yapılan kanunnameler Fatih Kanunnamesi'nden daha kapsamlı. Bak Süleyman'ın yaptığı daha kapsamlı. İdari, hukuki, mali, cezai işlerle bu birlikte hukukta usul konusunda kapsıyor. Tamam. Ve Kanuni arkadaşlar Şeyhülislam Ebu Suud Efendi. Kanunun en önemli neydi? Şeyhülislam'a bu faaliyetleri şerri esasların ön plana çıkmasını sağladı. Yani Ebu Suud burada şerri yasaları Süleyman zamanında daha öne çıkarttı. Ve ayrıca bu dönemde zulmü önlemek amacıyla adaletnameler. Adaletnameye ne demiştik? Sık sık tekrar arkadaşlar. En nankör derse karşı karşıyasınız. Yöneticilerin zulmünden halkı korumak için çıkartılan belgeler. Peki kadılık makamı nedir? Şimdi arkadaşlar kadılar adli ve idari işlerle belediye işlerine bakan görevlilerde. Hatırla, kazalarda yöneticiler aynı zamanda. Bak eyaletlerde değil, sancaklarda değil, kazalarda yönetici.
Peki bu görevlerinin yanında neler var biliyor musunuz? Nikah, veraset, miras, boşanma, noterlik. Bak vakıfların işleyişi bunlara bakıyor. Bunları hükme bağlıyor. Kısaca medeni kanuna giren değil mi? Olayları hükme bağlıyor. Ve kadıların idari görevlerinin dışında arkadaşlar arasında kazaların yönetiminin ve asayişin sağlanması. Bak kazalarda da yönetici ve esnaf, vakıf ve loncaların denetlenmesi, üretim ve pazar yerlerinin kontrol edilmesi. Kazada her şey kadıdan soruluyor ya. Doğru mu? Peki böyle sorular gelirse yapıştır. Kazayla ilgili abi her şey kadıdan soruluyor bak. Kadılar asayiş kuvvetlerinin, belediye hizmetlerinin ve zabıta görevlerinin de amirdir. Hepsinin başında kazada kadı var. Kazaların imar işlerini düzenlemek, çevre temizliğini sağlamak, çarşı ve pazarda satılan ürünlerin fiyat kontrolünü yapmak ve temel gıda maddelerinin temini sağlamak gibi görevler kadıların belediye ile ilgili görevler arasında. Görev, yetki korkunç. Ve kadılarda mahkeme işlerinde yardımcı olan kişilerin başında ise naip adı verilen görevler bulunuyor. Köylerde bunlar abi. Kadı naibi. Kendi gitmiyor, vekilini gönderiyor. Kadı naibi deniyor bunlara. Peki kadılar arkadaşlar bir kere medreseden yüksek derece ile mezun olmaları şart. Doğru mu? Tahsilsiz veziri azam olunabiliyor bak. Tahsilsiz. Ama olunabilmiş ama küçük bir kazaya kadı olunamamış. O yüzden burada direkt ne geçerli abi? Direkt liyakat. Diploma istiyor. Diploma kadıda. Bak vezir-i azam bile olabiliyorsun ama kadı olamıyorsun. Peki kadıların adalet abi. Her şey adaletin üzerinde değil mi? İnşa edilir. Kadılar yargı sisteminin bağımsızlığını temsil ettikleri için onlara verilebilecek en ağır ceza azil, görevden alınmadır ve sürgün arkadaşlar. İki tane şeyle yargılanabiliyorlar. Azil ve sürgün. Ve kadılar doğrudan merkeze karşı sorumludur abi. Ve ilk kadı atamasını Osman Gazi yapıyor abi. Kadı neydi? İsmi Dursun Fakih. Karacahisar'a aldıktan sonra ilk yaptığı işlerden birisidir kadı atamak. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren vezirler uzun bir süre kadılar arasında seçilmiştir. Doğru mu? Peki burada arkadaşlar bir şey daha ekleyeyim. Hadi yine Kasons gibi soru eğer çıkarsa karşınıza. Kadıları da denetleyen bir kurul var biliyor musun? Merkezden gönderiliyor. Acaba adaletli davranıyorlar mı diye. Mehaif müfettişlikleri. Duydun mu böyle bir şey? Mehaif müfettişleri. Aklınıza kalsın. Kadılar adaleti dağıtma noktasında padişahın vekil sayıldığı için Vezir-i Azam da dahil kadıların yargı ile ilgili verdiği kararlara karışamıyor. Sadrazam bile karışamıyor abi. Kadıların verdiği bak ne kadar güzel sistem kurmuşlar. Mahkemelerdeki duruşma salonlarında kadıya yardımcı olan naip, şuhudul hal gözlemci denilen müşahitler var. Kayıt tutan katipler, kayıtsız olmaz. Osmanlı bir kayıt devletidir biliyor musun? Ve olayın görgü tanığı olan şahitler var abi. Suçlunun kaçmasını engellemek için zabitler ve şikayetçi olan davacı ve davalılar bulunmuştur. Klasik bir Osmanlı mahkemesi gibi düşün. Ve kadılar arkadaşlar, kadılar merkezden gelen emirlerin Ne diyelim? Tasdiki ve mahkeme kayıtlarının tutulmasında, her türlü akdin kaydedilmesinde, divanın emirlerinin halka bildirilmesinde ve sefer esnasında idaresinde bulunduğu yerde ordunun ihtiyacının görülmesinden de sorumlu ve yetkilidir. Maşallah gazalarda özellikle her şey bunlardan sorumlu tutuluyor. Hem şeriatı hem de doğrudan doğruya sultan tarafından çıkarılan kanunları ve nizamları uygulayan kadıya bir yöneticinin emir verme yetkisi yok hacı. Yok. Doğru mu? Peki Osmanlı'da müftülük nedir abi? Şeyhülislamlık makamları, müftüler ve şeyhülislamlar toplumun inanç ve ibadetleriyle ilgili sorunların çözülmesi ve devlette şeriatın uygulanmasından sorumlular. Tamam. Müftüler belirli davaların kadıların veya özel kişilerin sorularına dair İslami kaynaklara dayanarak fetva hazırlıyorlar. Kanuni döneminde müftüler de kadılar gibi teşkilatlandırıyorlar abi. Teşkilatlandırılmış ve Şeyhülislamlık makamı ortaya çıkmış. Müftü oluyor sana Şeyhülislam. Şeyhülislam ayrılıyor. Kazaskerin de önünde geçiyor. Doğru mu? Aynen. Ve arkadaşlar İstanbul müftüsü Osmanlı Devleti'nde baş müftü. Her zaman İstanbul önemli. Bir de ne demiştik? Rumeli ya da Anadolu olursa kesinlikle Rumeli her zaman için protokolde her şeyde öndedir. Unutma, daha yetkili. Ve Şeyhülislam dini hükümleri yorumlamada en yetkili kişi. Şeyhülislamlık kurumu 16. yüzyılda Zembilli Ali Efendi, İbni Kemal, Ebu Suud Efendi dönemlerinde daha fazla önem kazanıyor. Özellikle Ebu Suud ve İlmiye Teşkilatı'nın en yüksek makamı haline geliyor. Yani arkadaşlar kazasker gitti. 16. yüzyılda artık karşımıza Şeyhülislamlık var, doğru mu? Ve Ebu Suud Efendi'den itibaren Rumeli kazaskerliği yapanlar Şeyhülislamlık makamına atanıyor. Rumeli'de bu işi gördün mü? Stajı orada mı yaptın abi? Geldin sonuç Şeyhülislamlık makamına. Şeyhülislamlar dini konularda dışında örf, adet, geleneklerde ilgili hususlarda da fikir beyan etmeye başlıyor. Hatta kiliselerdeki seçim ihtilaflarını yani anlaşmazlıklarını halletme konusunda bile fetvalar veriyorlar. Bununla birlikte mühim devlet işlerinde de Şeyhülislam'ın fikir ve düşüncelerinden yararlanıyorlar. Savaş ilanında, barış yapılmasında, ıslahat uygulanmasında bile Şeyhülislam'dan fetva alıyorlar. Yani kısaca, çok ezberlemeyin bunları. Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Şeyhülislam öne geçti mi abi 16. yüzyılda? Kazasker, kazasker, güle güle. Peki diğer taraftan şeriatla ilgili konular üzerinde fetva veren Şeyhülislam'ın devlet işlerine müdahale etme hakkı yok, siyasete karışamaz. Sadece devlet işlerinin dine uygun olup olmadığını ne yapar abi? Kontrol eder. Arkadaşlar ekonomide kalalım. Bir sonraki videomuzda buradan devam edelim. Öyle 20, 25, işte 30'u geçmeyelim. Yine hatırlatmalarımı yapalım. Kanalımız fakir, kanalımıza destek olmak şart. Şu fakir hocaya bir destek aman da aman. O yüzden abone olunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınıza haber veriniz. Oynatma listelerine bir dalınız. Ya 300 saat falan izliyorsunuz arkadaşlar. Yardırıyorsunuz vallahi. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Hiç bu kadar beklemiyordum. Helal olsun. Teşekkür ederim hepinize. Gerçekten Hiç bu kadar beklemiyordum. Ve daha da büyüsün. Kanalımız niye daha da büyümesin abi? He, bir sürü çömez memez anlatıyor. 200 bin kişi beğenmiş adamı. Aa, çömezler böyle yakışıklı böyle güzel olduğu için mi izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki arkadaş. He? Niye böyle yapıyorsunuz la? Oğlum burada bilgi kusu yok. Bilgi bilgi. Onlar tutturamıyor soru moru. Osmanlı Atatürk Samsun'a çıkmıştır. Evet ama sen lan gel. Neler tutturduk. Oksuzluğu ben tutturdum. Puşide'yi siyah sorusunu ben tutturdum arkadaşlar. Türkiye çapında bunları. Hı? Bunları ben tutturdum. Fevzi Paşa. Yıllardan anlatırım ne zaman Mareşal oldu. Ya hocam bu kadar da ayrıntı olur mu diye sordular. Ne zaman? Büyük taarruzdan sonra 31 Ağustos'ta gibi. Neyse çok şey yapmayalım. Mütevazi modunda kal. Mütevazi mütevazi. Sevgili arkadaşlar oynatmaz bildirim zillerini açın bol bol çünkü yardıracağım. Her gün her gün artık buradayız. Kanalımız çünkü bir depremden dolayı uzun bir süre ara verdim. Algoritma düştü. Şimdi uçmaya başladık. Sonra abone olunuz. Etrafa bol bol reklam yapınız. Bir de arkadaşlar videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi davranın ve çalışmalarınıza başarılar dilerim. Görüşürüz 5. videomuzda. Kültür ve medeniyete devam.